Evet, parçada anlam konusunda düşünceyi geliştirme yollarına bakıyoruz arkadaşlar. Tabii güzel bir resimle de bunu ifade etmişiz zaten biz de.
Ee, şimdi biz daha önce anlatım tekniklerini gördük.
Biz, biz, evet.
<laughs> Öyle mi dedim ya?
Biz göçmeniz. <laughs> Evet.
Ee, biz daha önce anlatım tekniklerini gördük. Bu anlatım teknikleri paragrafın tamamında arayabileceğim bir yol yöntemdi. Lakin düşünceyi geliştirme yolları böyle parçanın içerisinde olan minik minik düşünceleri senin kafana nasıl sokabilirim tekniği aslında.
Hı hı.
Şimdi bakalım düşünceyi geliştirme yollarından toplam beş tane göreceğiz. Tanımlama, örnekleme, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma, yararlanma ve karşılaştırma olmak üzere. Şimdi tanımlamayla başlıyoruz arkadaşlar. Bir kavramın ne olduğunun açıklanmasıdır. Hani bir şeyin tanımını yapmanı isterler ya senden.
Hı hı.
Onun gibi. Tanım cümlesi yer almak zorunda bu durumda.
Tamam.
Bu nedir sorusunun cevabı bulunur.
Hı hı.
Yani bıdı bıdı nedir işte, sinema nedir, Türkçe nedir, edebiyat nedir, dil nedir? Bu şekilde bir soru sorduğum zaman cevap alabilmeliyim.
Hı hı.
Tanım öznel ya da nesnel bir cümle olabilir. Şimdi buraya dikkat. Tanım cümlesi deyince biz genelde nesnel bir şey bekliyoruz.
Hı hı.
İşte dil nedir? İnsanların konuştukları bıdı bıdı en etkili iletişim aracıdır. Şimdi aslında öznel de olabilir bu.
Mesela
Kendini ifade etmenin en güzel yoludur.
hı.
Bana göre dil, size göre olmayabilir. Ama ben orada öznel bir tanım yapıyorum.
Mesela atıyorum, yağmur insanı mutlu eder. Bu bir tanım cümlesi midir?
Yağmur nedir? İnsanı mutlu eder. Oluyor mu? Yağmur nedir?
Peki şöyle olsa, yağmur insanı mutlu eden bir şeydir.
İnsanı mutlu. O olur.
Olur değil mi?
Ha, evet.
Güzel bir cümle buldum. Evet.
Ee, genelde paragrafın başında yer alır. Ya baş ya son ama yüzde doksan başında yer alır tanım cümlelerimiz.
Peki.
Şimdi burada örnek bir paragrafımız var. Buyurun hocam bize.
İnsana ilişkin bir kavram olarak kültür, tarih içerisinde yaratılan bir anlam ve önem sistemidir. Bir grup insanın bireysel ve toplu yaşamları anlamada, toplu yaşamlarını anlamada, düzenlemede ve yapılandırmada kullandıkları inançlar ve adetler sistemidir. İnsanlar kültürlerini nesil nesile dil aracılığıyla aktarırlar.
Nesilden nesile dil aracılığıyla aktarırlar.
Nesilden nesile. Buradan alıp buraya koymuşlar. Peki en başta bir açıklama var, tanım var zaten. İnsana ilişkin bir kavram yoluyla kültür demiş. Sonra
Kültür nedir sorusunun cevabını bulabiliyorum. Kültür nedir? Tarih içerisinde yaratılan bir anlam ve önem sistemidir.
hı hı.
Gibi gibi gibi. Bu şekilde bir tanım cümlesi aramam gerekiyor.
Hı hı.
Paragrafın içerisinde tamamı tanımdan oluşacak diye bir kuralım yok. Ama bir tane tanım cümlesi olmalı. Tanım cümleleri e, ya da tanım düşünceyi geliştirme yolu nerede kullanılıyor? Daha çok açıklama ve tartışma anlatım türlerinde kullanıyoruz biz bunları. Bir şey açıklarken tanıma ihtiyaç duyarız ya da bir şey ispat edecekken tanım yapmaya ihtiyaç duyarız.
Tamam.
Bu nedenle açıklama ve tartışmada kullanılıyor.
Evet, bir sonraki cümleye geçiyoruz.
Ee, örnekleme ile düşünce geliştirme yollarından ikincisi örnekleme. Bununla karşınızdayız. Okuyucunun zihninde durumu canlı kılan düşünceyi geliştirme yöntemi. Şimdi bu şu demek. Aslında bu adamda olduğu gibi aynen kafa bir karışık. Çünkü soyut bir şeyden bahsediliyor. Yani elimle tutamam, gözümle göremem, dokunamam, yani tadamam. Böyle bir şeyden bahsediliyor ve örnekleme yoluyla bu benim zihnimde soyutlaştırılmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Ay, özür dilerim, somutlaştırılmaya çalışıyor. Yani daha akılda kalıcı bir şey olması gerekiyor. Şöyle düşünün. Kız çocuğunuz var mı? Yok mu? A, tamam. Oğlunuz var mı?
Var.
Tamam. Şimdi oğlunuz daha küçük, diyelim ki dört yaşında, üç yaşında, dört yaşında. Ee, sokakta arkadaşları oynarken pataküte çocukları dövmüş. Orasını burasını kanatmış.
Benimki mi? Aferin oğlum.
Ee, hiç oldu mu?
<laughs> Şaka şaka.
Olmadı.
Aa, taha. Hiç böyle mi öğrettim oğlum ben sana? Gir içeri.
Kesin böyle öğretmiştir parantez içinde.
Estağfurullah.
Ee, şimdi e, birilerini dövdü. Siz ona deseniz ki bak çocuğum, senin bu yaptığın kötü bir hareket.
Çünkü daha dört yaşındasın. Belli ki dayak yiyeceğim birazdan yani.
<laughs>
Niye böyle bir şey yaptın? Böyle on beş yaşına gel falan o zaman kalkış. Ee?
Şimdi bu yaptığın kötü bir davranış, iyi bir insan olmalısın. İyi ol, iyi ol dediniz. Şimdi bu çocuk iyiliğin ne olduğunu şu anda biliyor mu?
Yani kendi çapında belki.
Kafasında biliyor ama iyilik çok soyut bir şey. Kime göre iyi olayım? İyi ne baba ya?
İyi ne? Gidip cami mi yaptırayım? Gidip millete para mı dağıtayım?
Heh. Heh. Şimdi bu böyle düşünebilir, tamam mı?
Böyle bir şey.
Hani iyi ne? Peki siz gece yatmadan önce mesela kırmızı başlıklı kızı okusanız ona ya da anlatsanız ve deseniz ki bakın kırmızı başlıklı kız hep iyi oldu, iyi niyetli davrandı, sonunda iyi insanlar ona yardıma geldiler.
Hı hı.
Kötülüklerden onu kurtardılar.
Hı.
Sen de iyi olursan bak bu şekilde ödüller alırsın. Hayat sana hep iyi şeyler sunar senin karşına deseniz iyiliği daha iyi anlar, değil mi? Ha, iyilik böyle bir şeymiş demek ki diye.
Hı hı.
üç beş masalda siz o iyilik soyut kavramını onun zihninde somutlarsınız.
Anladım.
Örnekleme bunun gibi. Sizin kırmızı başlıklı kızı okumanız örnekleme yöntemini kullanmak aslında.
Hı hı.
Soyut bir düşünceyi somutluk katar.
Hı hı.
Örnek durumu anlatacak etkili, e, örnek durum etkili ve vurgulu olmak zorunda. Düşünceyi kanıtlamanın en iyi yö-, e, en iyi yöntemlerinden bir tanesi örnekleme.
Her yazar yaşadığı dönemin zihniyetinden etkilenir diyoruz. Peki yaşadığı yerin sosyoekonomik koşullarından etkilenmez mi? Aslında yer, zaman, aslında yer zaman fark etmeksizin yazar toplumu ayna tutar. Sait Faik Abasıyanık Burgazada'yı, Yaşar Kemal Çukurova'yı işlemesinden bunu görebiliyoruz. Her eserde yazarın ayak bastığı yeri görebilirsiniz. Burada örnek vermiş işte.
Evet, burada örnek vermiş. Neyin örneğini vermiş? Paragrafın genelinde yazarların, şairlerin toplumu aynı tuttuğundan, yaşadığı yerleri anlattığından, bağımsız olamayacağından bahsediyor.
Hı Hı.
Dolayısıyla bunu örnek olarak düşüncesini ispatlamak adına Sait Faik bak diyor. Hani Burgazada'daydı, Burgazada'yı anlattı.
Hı hı.
Yaşar Kemal Çukurova'daydı, Çukurova'yı anlattı diye sana örnek verip kendi düşüncesini daha da inandırıcı kıl-, kılmak istiyor.
Hı hı. Peki. Tanık gösterme.
Tanık gösterme başka bir kişinin görüşünden yararlanmadır. Bak o bunu demiş. Bana inanmıyorsan ona inan bari. Hani benim hatırım yoksa onun hatırı olsun demek.
Bu da dedikodu. Eltim görmüş yalan mı söylüyor mesela, değil mi?
<laughs> Gibi ama bu biraz daha şimdi elti duruma göre değişir. Şimdi dedikodunun <laughs> niteliğine göre değişir ama elti genelde çok böyle üstad bir tip değildir.
Evet. Hmm.
Tamam mı? Tanık göstermede böyle aham da üstad, bu da olayların şahı falan diyebileceğim biri olması lazım benim karşımda.
Hmm.
Sözüne başvurulan tanık konu hakkında tanınır ve güvenilir bir kişi olmalı. Eltiye çok da güvenmeyebiliriz.
Yani.
Amaç düşünceyi daha da inandırıcı kılmaktır. Alıntı söz tırnak içinde verileceği gibi özet şeklinde de aktarılabilir. Şimdi bakalım.
Karşılaştığımız kişilerden, başımıza gelen olaylardan, başarısızlıklarımızdan şikayet edip duruyoruz. Peki hiç iğneyi kendimize batırabiliyor muyuz? Önce kendimizi, karşımızdakini, hayatı doğru anlayacak ve algı-, algılayacağız.
Önce kendimizi, karşımızdakine, hayatı,
Ve hayatı doğru anlayacak ve algılayacağız. Yunus Emre, cümleler doğrudur sen doğruysan, doğruluk bulunmaz sen eğriysen sözünü tam da bu nedenle söylemiştir. Doğru anla, algıla, iyi bak ve iyi şeylere maruz kal. Yani diyor ki bak Yunus Emre dediğimiz şahıs, üstad bile bunu söylediyse bu tanım gösteriyorum Yunus Emre. Yani Eltin mi doğru söylüyor, Yunus Emre mi doğru?
Yunus Emre mi?
Yunus Emre doğru söylüyor. Bunu kabul et diyor. Anladım.
Burada tanık, e, tanık kişinin sözünü gördüğünüz gibi burada tırnak işareti içerisinde vermiş. Bunu bir, e, dolaylı aktarım yaparak cümleyi değiştirerek söyleyebilirdi ya da bir özet şeklinde söyleyebilirdi. Bu çok da önemli değil açı-, açıkçası bizim açımızdan.
Hı hı.
Önemli olan burada Yunus Emre'nin tanık gösterilmesi.
Peki. Devam ediyoruz.
Dördüncü, sayısal verilerden yararlanma. Düşünceyi inandırıcı kılmak için istatistik ve bazı sayısal verilerden yararlanmak. Aha da tam sizin konunuz hocam.
Evet, öğrencilerin yüzde yetmiş beşi bunu bu şekilde istiyor. <laughs> Neden? Bir ölçüm yaptık. İstatistiksel olarak yüz kişiye sorduk. yetmiş beş kişi dedi ki hocam evet böyle olması lazım.
Böyle olması lazım. Şimdi istatistiksel veri dediğimiz zaman, sayılardan, rakamlardan yararlanma dediğimiz zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi Ezgi Demir atıyorum bin yedi yüz elli ikide doğmuştur. Şimdi yaşımı vermemek için yaptığım konu. <laughs> Doğmuştur dediğimiz zaman sen orada gördüğün her bir yılı oturup da istatistiksel veri kesin de burada sayısal verilerden yararlanmış deme. Bir kere elinde bir veri olması lazım. Sayıdan yararlanmıyorum. Sayısal bir veriden bir bilgi var elimde. Ondan yararlanıyorum. Bir istatistik gerekiyor.
Mesela Atatürk bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastı. Bu istatistiksel Çok zor bir kelime.
Ah çok şükür ya Allah.
İstatistiksel bir bilgi değildir, değil mi?
Evet, değildir.
Bu direkt olarak bir bilgi verilmiştir ama istatistiksel bir konumdan şeyden faydalanılmamış burada.
Evet.
Tamam.
Bunun gibi. Şimdi bakalım.
Herkes her fırsatta aile vurgusu yapar. Peki vurgulanın, vurgulananın tersine ailenin direği olan kadına nasıl muamele ediyoruz? Türkiye'de yaşayan kadınların dörtte biri fiziksel şiddete uğramaktadır. Şiddete uğrayan kadınların dörtte üçü eşi tarafından şiddete maruz kalmaktadır. Cinayet sonucu ölen kadınların çoğu eşi tarafından öldürülmektedir. Mor Çatı'nın bin dokuz yüz doksan ile bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında bin iki yüz elli dokuz kadın arasında yürüttüğü bir araştırmada ise kadınların yüzde seksen sekiz nokta ikisinin bir şiddet ortamında yaşadığını ve yüzde altmış sekizinin kocaları tarafından dövüldüğünü göstermiştir. Gerçekse gerçekten çok acı bir şey.
Gerçek.
Çok acı. yüzde altmış sekiz ne demek? Yani ülkenin yüzde seksenlik bir kesimi belki de okumuş. Bilmiyorum yani okumuş derken hani bunu tam olarak üniversite diye kastetmiyorum. En azından cahil olmayan bir kesim. Yani cahil olmayan kesim demek ki bunu yapıyor artık yani.
Evet evet.
Ne yazık ki.
Kesinlikle öyle. Şimdi verileri özellikle araştırdım eee, yazarken paragrafı.
Hı hı.
Şimdi nasıl bir sayısal veriden yararlanmış? Kadına şiddeti gözler önüne serebilmek için bu paragrafta bize eee, daha inandırıcı kılabilmek için, karşı tarafa bak bu böyledir diyebilmek için bazı sayısal verilerden yararlanmış.
Anket yap.
Bu yıllar arasında şu rakam, işte kadınların yüzde seksen sekizi bir şiddet ortamında yaşamış, şiddet görmese bile, yüzde altmış sekizi kocaları tarafından dövülmüş gibi gibi şiddet.
Hemen bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Bu mor çatıya bir gün bir adam sığınmıştı. Öyle hatırlıyorum.
Aa.
Evet. Peki hiç eşinden dayak yiyen erkek var mı? Öyle bir araştırma yapılmış mı? Ya da eşinden şiddet gören? Çünkü şiddet sadece fiziksel şiddet değil, psikolojik şiddet de olabilir.
Hı. Şimdi bu olabilir. Buna bir şey demiyorum. Bir dakika. Ee, ama maalesef ki bizim kültürümüz e, zamanla ataerkilleştirilmeye çalıştığı için genelde e, erkeklerin baskın gücü özellikle günümüzde çok daha fazla maalesef.
Hı hı. Peki.
Sonra da bana feminist diyor açtıracak.
Siz demek istediğimi anladığınız için. <laughs> Karşılaştırma.
Karşılaştırma. E, beşinci e, düşünceyi geliştirme yolu. Kavramların birbirine benzeyen ya da birbirinden farklı olan yönlerini ortaya koymaktır. Şimdi birbiriyle aynı olsa bile benim onu karşılaştırmam gerekmiyor mu? Şimdi bu bardak bu bardağın aynısıdır. Bu kalem bu ka- kalemle eşit sayıdadır dediğim zaman burada da bir karşılaştırma yapmam gerekmiyor mu benim?
Hı hı.
Sadece farklılığı gözler önüne sermiyoruz karşılaştırmada.
Evet, ortak olan şeylerden de bahsediliyor.
Aynen öyle.
Köy yaşamıyla kent yaşamı arasında ciddi farklar vardır. Köy samimiyetini, doğallığını kentte bulamazsınız. Kentte organik sebze, meyve pazarlarında geçirdiğiniz zaman köyde tarladan sebze toplarken geçirirsiniz. Tarlada sebze toplarken geçirirsiniz.
Anladım.
İnsanın doğallığını da köyde bulursunuz. Para ile sunileştirilmemiş olmadıklarından Anadolu köylülerinin gözlerinde asil asıl insanlığı görürsünüz. Şimdi düşünüyorum da insan niçin göç eder?
Nereden buluyorsun bu cümleleri sen? <laughs> Her cümle içime ayrı bir yakıyor yani Ezgi Hocam. Ay, güzel.
Niye köye mi gidelim? Kars'a gidelim mi?
Yok, güzel ifade etmiş yalnız. Köy yaşamıyla kent yaşamı arasındaki karşılaştırmayı güzel yapmış. Neden köyün tercih edilmesi gerektiğini güzel ifade etmiş.
Ee, şimdi köy ve kent yaşamı karşılaştırıldı burada. Genelde farklılıklardan söz edildi. İşte e, gerek işte tarımsal faaliyet, genel e, genelde insanların tavrıyla ilgili şeyler söyledi. İşte onların gözlerinde asıl insanlığı görürsünüz gibi. <clears throat> Çok pardon. E, bu şekilde bir karşılaştırma yaptı. <laughs>
Bir şey yok, bir şey yok Ezgi Hocam, normaldir. <laughs> Ezgi Hoca ile uzun süredir çekim yapıyoruz da bugün. Artık Ezgi Hoca'nın gırtlağı gitti. Ben okuyorum soruları o yüzden. Buyurun, rica ederim.
Teşekkür ederim. E, dolayısıyla benzerlik, benzerliklerden bahsedebileceği gibi burada karşılaştırmadan bahsedebileceğini de görmüş olduk.
Evet.